Sierra Leone'da işlediği suçlardan dolayı yargılanan Liberya eski başkanı Charles Taylor, zenginleşmek ve iktidarı elinden kaybetmemek için tüm kanlı yollara başvurdu. Fakat şaşırtıcı bir şekilde eski devlet başkanı kendi ülkesinde işlediği insanlık suçlarından değil, komşu Sierra Leone'da iç savaş sırasında işlenen suçlardan dolayı hüküm giydi. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin üç yılları arası Liberya Devlet Başkanlığı yapan Taylor'ın en büyük hedefi Sierra Leone'un tüm elmaslarını ele geçirmek oldu. Bu hedefine ulaşmak için ülkede on bir yıl süren iç savaşta katliamlarda ve tecavüzlerde bulunan Birleşik Devrimci Cephe adlı isyancı gruba silah satmak, yardım ve yataklık etmekten çekinmedi. İsyancılar elmas madenlerinde çalıştırabilmek için insanların kollarını ya da bacaklarını kesmekle tehdit ediyordu. bin dokuz yüz doksan birden iki bin ikiye kadar süren olaylarda yaklaşık elli bin kişi hayatını kaybetti. Milyonlarca insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. İsyancı örgüt R U F'nin bin dokuz yüz doksan dokuzda anlaşmaya yanaşmamasından dolayı iç savaş üç yıl daha uzadı. Bu dönemde iddialara göre Taylor farklı boyutlarda beş bin adet elmasın sahibi oldu. Model Naomi Campbell, savaş suçlarıyla yargılanan eski Liberya Devlet Başkanı'nın kendisine kanlı elmaslar hediye ettiği iddialarıyla ilgili ifade verdi. Campbell, bin dokuz yüz doksan yedide katıldığı bir yemeğin ardından kendisine çirkin görünüşlü taşlar verildiğini, daha sonra bunların elmas olduğunu anladığını söyledi. Ülkesini Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla terk eden devlet başkanı iki bin altıya kadar Nijerya'ya sığındı. Politikacı yaptığı savunmasında Hazreti İsa'nın da birçok insanı öldürmekle suçlandığını belirtmekten çekinmedi.